Arkadaşlar Kankalar Oyunda'ya hoş geldiniz. Bugün siz, sizlerle Şehir Kuruyoruz'un dördüncü bölümünde devam ediyoruz arkadaşlar. Başlayalım. Gene her zaman gibi yanımda Mehmet var. Mehmet girişi yapmıyor. O yüzden ben yapıyorum. Yanımda Mehmet var oluyor arkadaşlar. Şu an ama siz beni görüyorsunuz. Evet Mehmet.
Biz havuzu yapalım mı?
Mehmet sen, sen istersen bir otopark bir de girişi göster.
Ha. Arkadaşlar e, önceki bölümde tam yapamamıştık.
Yaptı da.
Mustafa'nın yaptığı otopark ve benim yaptığım otel girişi. İşte arkadaşlar videodan önce e, vi, önceki videoda yapmam gösterememiştik. Göstermemiştik arkadaşlar. Sürpriz olmasını istemiştik. İşte şöyle arkadaşlar. Bir de e, otoparkı göstereyim. Bir dakika. Kıralım şunu. Heh.
O, girişi Mehmet yaptı arkadaşlar.
Ee, şimdi
Otoparkı da ben yaptım. Yani bölüştük. Mehmet nereden geliyor?
evet şöyle. Şimdi girişten geliyorum.
Gel. Arkadaşlar arabanın gireceği gibi yapamadık.
Evet.
İnsanların gireceği gibi yaptık. Çünkü düz alan yapılmıyor.
Evet. Arkadaşlar işte böyle, böyle yaptık. Hatta sonraki bölümlerde tren ile e, e, şu, bunları koyab- koyabiliriz.
Tren yeri yapabiliriz. Ee,
Aynen öyle aşağı indirip otoparklara otoparklara koyabiliriz arkadaşlar.
arkadaşlar otoparklar siyah yerler.
Tren
Her yer yani siyah beyaz fark etmiyor arkadaşlar.
siyah ve beyazlar arkadaşlar. Ee, kırmızı da kırmızı ne oluyor Mustafa?
Arabanın girdiği yer yani.
Ha tamam.
Şimdi otop şey yapalım, havuzu.
Havuz tamam.
Havuzda gel şuraya yapalım.
Nereye?
Buraya.
Ben beş adım sayayım, beş adım yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Arkadaşlar bizim bir yöntemimiz var. Şöyle yapalım hemen.
Evet, oradan şey otelin içine de girer.
Tamam o zaman biraz daha yapalım. Şurası olsun mu?
Gel ya, burası iyi işte.
Nereye?
Bura.
Tamam. Çekil.
Yer altından giriş yaparız buraya da. Tamam hadi koy.
Buraya havuz yapıyoruz. Bir dakika.
Sen T N T'yi koy, ben üstünü kapatacağım.
Tamam. Dur. Aa yanlış yaptık.
Ben hemen koydum ya.
Şimdi koy. Tamam arkadaşlar bir yöntem işte. Bakın böyle oldu. Şuraları hemen koyalım.
Olmadı.
Yani yer biraz şey oluyor. Şimdi evet böyle.
Böyle. Ben şimdi burayı cam yap yap yapmaya başladım.
Sen altlarını cam yaptı. Ondan sonra şey yapalım. Hemen suları falan koyalım.
Hızlı hızlı yapalım. Daha çok yapalım o yüzden.
Evet.
Evet Mehmet, hızlı yap sen de.
Ben sen yapma. E, hemen yaparım ben.
Kırma, ben, ben aşağı uçarım. Tamam. Sen kır ben koyayım. Ben şu camlı bölgeye geçeyim diyecektim, uçtum.
Evet.
Neredesin lan?
Şöyle kırdım. Gidiyor. Evet. Ben, ben kurtuldum. Yine.
Lan! Geldim gene uçtum.
İşte. Kurtuldum ben. Dikkatli ol Mustafa. Ee, ondan sonra bakkal falan yapabiliriz. Daha bu dördüncü bölüm. Ee, daha havuz yapıyoruz. Birazcık daha büyütelim mi sence havuzu sonra?
Aynen büyütelim de.
Ee, videonun sonra büyütelim çünkü e, şimdi zaman kaybı olur.
Evet şimdi zaman kaybı olur arkadaşlar.
Evet, o yüzden biz videonun sonra biraz büyütürüz bunu.
Evet arkadaşlar, şu an havuzun tasarlaması böyle.
Evet.
Şimdi ne yapalım Mehmet?
Evet. Şöyle suyu koyayım ben hızlıca.
Suyu koymasaydın ya. Tamamen yaptığımızı koysaydın da gene koy.
Şöyle hızlıca koyayım arkadaşlar. Sonra ikinci katı şöyle hızlıca koyalım. Ben, gördüğünüz gibi ikinci kat da hemen düz oldu. E şöyle düz oldu mu?
Oldu oldu.
Heh. Arkadaşlar bilerek böyle yaptık çünkü yer altında böyle gözüküyor. Üstten de böyle gözüküyor. İşte gördüğünüz gibi. Ee, şimdi ne yapalım? Şimdi bakkal mı yapalım, ne yapalım? Biz bunu videodan sonra büyütürüz ya.
Şimdi sen istersen içeriği bir göster.
Evet, şöyle girelim bir dakika. Ha, şuraya bir tane dur.
Burası girişteki yer.
Evet.
Ha, biz köyleri falan koyalım ilk önce. Şu, şu katı bir göster.
Nereye göster şöyle. Böyle arkadaşlar. Meşaleler koyulmuyordu camların üstüne. Biz de kırıp blok koyup yaptık.
Sen göster, ben en üst katta sizi bekliyorum.
Tamam. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Ama şu an bekleyemedim. Çünkü şunu kırdım. Orayı yapsana.
Tamam. Son kattan bir önceki de dur. Heh, bu.
Son kattan bir önceki değil ora.
He tamam.
Daha çok.
Ha, çok. Dur. Aa, varmış baya. Evet şöyle. Güneşin batışı. Ama güneş değil kare. Kare olmuş. Güneşe kare. Kare güneş.
Ne diyorsun Mehmet sen?
Kare güneş olmuş.
Sen geri zekalı.
Bakayım kaçtı. Evet arkadaşlar.
Evet.
Tamam Mehmet hadi. Biz şimdi köyleri falan koyalım hemen. Anahtarları falan versinler yürü. Hadi hadi.
Hmm. Köyleri şuraya koyalım diye düşünüyorum. Gel. Buraya koymayalım. Alttan girsin.
Girişe koyalım.
Ha, şuraya, şuralara koyalım.
Şuraya.
Ha, oraya koyalım diyordum zaten.
Şöyle de yapabiliriz. Şurayı biraz daha ilerletebiliriz. Kır orayı da. Kır kır. Yanını yanını.
Dur bir dakika. Tamam yeter mi?
Tamam şurayı da düz yap yeter. Bekle oraları elleme. Çekil bir önümde. Ben de yapayım. Sen koyma be. Sen kır ben koyayım. Blokları.
Tamam şöyle.
Çekil oradan şimdi. Çekil.
Dur. Ben de üstü yapayım. Gece olmuş bu arada.
Ne yapıyorsun Mehmet?
Üstü de kapatıyorum.
Neyle?
Aynen aynı bir kuartz blokla. Hmm. Hızlıca koyalım. Tamam. Ne? Şöyle böyle hani e, toprakta falan gözüküyor. Bu uyumu yakalayalım diye beyaz yaptık her bu oteli. Hem de otel e, kuartz bloklu olduğu için biz de buraları kuartz bloklu yapalım dedik. Evet. Ben ben çitler alayım ha. Tamam, bu çitle yapalım mı?
Hangi?
Ne?
Neyi?
Yani köylü, köylülerin çiti.
Şurayı şöyle kapat işte.
Şöyle kapatayım mı? Şöyle.
Çok büyük değil mi ya?
Ya iki kişi olsun ya. Neyse iki kişi mi olsun bilmiyorum.
Tamam yeter öyle.
Şuraya da bir tane kapı şeyi koyalım.
Aynen.
Çünkü e, hani gerçeğe benzesin. Çıkıp girsinler yani. Mesela. Böyle.
Tamam orası köylerin yeri olsun.
Şöyle olsun da eşit olsun bari. Çünkü orası şey orası olunca kötü oluyor.
Tamam orayı da kır.
Tamam kırdım.
Tamam.
Yanlış yaptım. Bir tane daha koy oraya.
Dur.
Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi orada toprak olunca kötü oluyor.
Oraya yanlış.
Heh. Evet. Şimdi şöyle nasıl yapalım? Heh.
Burası giriş. Buraya iki tane köylü salalım.
Heh.
Köyleri buraya salalım.
Tamam. Sen al köylüleri.
Tamam, ben yapayım. Köyleri.
Hadi. Bu arada dokuz dokuz kırk dakika oldu.
Lan köylü nerede?
Köylü iste.
Düşür o köylüyü. Çık yukarıdan öldür onu.
Tamam. Şöyle yapalım ki o köylü kapıyı açabilir. Heh.
Açamaz. Açarsa şey yaparız ya.
Tamam, öldürdüm.
Öldür onu.
Öldürdüm. Tamam, o kadar yeter. Arkadaşlar burada anahtarları veriyormuş gibi yaptık. İşte. Hızlıca.
Tamam, şimdi çıkalım.
Dur şuraya yanlışlıkla şey koydum. Tamam. Aa, yeri kurdum. Yeri yapsana.
Yer o rengi ben nereden bulayım şimdi?
Tamam, buldum ben.
Şimdi istersen biz yatalım.
Ee, ya şuraya yatalım, uzağa gitmeyelim. Ben şuraya yatalım. Heh, yattım. Evet. Mustafa bekliyoruz. Ne, biz havuzu devam ettirelim istiyorsan şimdi.
Evet arkadaşlar, biz havuzu devam ettirelim.
Aa, yanlışlıkla bastım.
Düzelt şimdi buraları. Bir de T N T ile düzeltiyor.
<laughs>
Şu tarafı uzatalım. Şu taraf.
Her yeri uzatalım bence.
Ya bu tarafı uzat. Uzun geniş olmasın. Tam T N T ile kır.
Şöyle yapalım bir. Bir dakika.
Yani, yani T N T ile patlat.
Şöyle yapayım. Ondan sonra okay.
Sen şimdiden yapmayacaktın var ya suyu, ben dedim de. Hadi yapsana.
Burayı mı?
Yap işte.
Koy hemen. Elinde mi?
Hayır.
Gelsene.
Tamam.
Koy. Düzeltiriz biz onu.
Olmadı.
Şurayı da kıralım olur. Sonra biz ben suyu düzenlerim. Sen kır şuraları.
Tamam oldu ya. Oldu mu?
Bir dakika.
Tamam şöyle hızlıca yapalım.
Suyu kaldır da en son koyalım. Çünkü buranın zemini olmuyor. Ya da kaldırma.
Dur benim bir fikrim var.
Kaldırma kaldırma. Ben yer altından yapıyorum böyle.
Dur yanlış yaptım. Şuna bir.
Oğlum bir çekil.
Böyle düzelteyim ben.
Neredesin sen?
Ben yukarıdayım. Suyu düzeltiyorum.
Tamam güzel.
Ama çalışıyorum. Yapmaya çalışıyorum. Altlardan biraz. Heh, düzeldi su. Evet arkadaşlar, suyu düzelttim. Ee, şimdi Mustafa da alttan camları koyuyor. İşte şunları kıralım. Sizce ben şöyle ben de şunları kırayım. Şöyle. Koy sen camları. Evet. Evet Mustafa. Ee, şimdi ne yapalım? Ya da e, şimdi şimdi videoyu bitirelim bence. Çünkü on üç dakika on üç dakika oldu arkadaşlar.
Bence de bitirelim.
Ee, diğer bölümlerde görüşmek üzere.
Ve like atmaya ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Ee,
Bir. Bay bay.
bu bölüm, bir bölümün de sonuna geldik. Bay bay.